Yarıda kesilecek kay şeyi duruyor mu?
Ney?
Kay duruyor mu?
Evet.
Tamam. Kapanacak çünkü biraz da ya.
Nerede lan 3x Exil hani?
Abi girişte hangarını mı?
Aha! Oha! M4'ü bulduğum yere bak. Bundan sonra bu mantar var ya, best mantarım best.
Allah da benim belamı verecek ya.
Oyunun en iyi yeri.
Mantarın üst katından en sevdiğim bölge burası artık.
Oğlum 3x'i kim aldı lan?
Çıksa ben almadım. Biz almadık. Şey yapalım hadi hadi.
Tekerin altında kalmış ya.
Hadi beyler gelin gelin gelin. Çok geç çıkıyorsunuz hadi.
Biz mi geç çıkıyoruz ya?
Neydi benzin neydi ki? Benzinlik üst seviye yapar.
Biraz.
<clears throat> Abi bu mantara
Hadi ama.
Aha 4x ya oğlum.
var ya, bu mantara. İsmimi yazacağım.
Allah Allah.
O balkonluya yazmıştım bir şey hatırlıyor musun?
Evet.
Bu maçı winleyeceğiz. O kadar çok hissediyorum ki. 13 kill win.
Öldüm altı.
Kaç kilin?
13.
13 mü? 13'ü sadece Ege vuracakmış. Öyle dedi.
Bu alan aşağıda yine. Biz niye yukarıda oynuyoruz onu da bilmiyorum da.
Çok hoşuma gitti ya.
Benim de çok hoşuma gitti biliyor musun?
1080p oynuyorsun değil mi sen?
1920 1080p Ultra HD. Ama OpenGL değil.
PC 2K. PC 2K kardeşim.
İlk maç attığım spreyi görmen lazım.
Beyaz.
Yok böyle bir şey.
Hani benim attığım süreyi göster gönder. Görmen lazım.
Tamamdır. Aha.
Oo güzel alan lan beyler. Şura boştur ha. Çok güzel alan ver.
Çabuk gidiyorum ben oraya.
Çok güzel alan ver. Değerlendirmemiz lazım. Çabuk koşun.
Koşun koş. Cenk koş, bırak arabayı.
Aa, adam aldı orayı.
Şaka yapıyorsun ya.
Benzinli alalım mı?
Sağda kalalım bence aynen.
Benzinli alsanız da bir şey bakacağım.
Ya nasıl oluyorlar?
Bu alanı bence arazide bitirir abi. Benzinliğe geçtik biz.
Ege gidek madem Tokilere falan mı girsek? Şu baştakilere.
Yok yok. Kal burada. Kal burada.
Bir şey değil mi? Şu baş tokilerden bir oynarız.
Zaten de yasnaya atarsa gireriz her türlü beyler.
Ne yapıyorsun ya Cenk?
Ama oradan çok güzel oynar.
Çeksene arabanı. Arabamın
Bence ben abi
Sinir oldum
üstüne çıkarıyor ya
alana.
ya.
arabasını.
Çok canım acıdı.
Oo.
Lan adamı tam gördüm vuracağım ya.
Cenab-ı rahatlatacağım sana.
Kim ben ya?
Ege önünde iki kişi var ha. Bir de
Gidiyorlar gidiyorlar gidiyorlar.
İkiden daha fazla Ege.
Ormana girdi, ormana ormana gitti.
Tamam yok.
Aşkın katmer katmer.
Exil gel beni kaldır.
<laughs> Bayılma abi, alan geliyor, alan geliyor abi.
Ay kili çekemedim ya.
Alan geliyor, bayılma. Bunu yapma. Yasnaya atarsa yasnaya içine girmek zorunda olacağız. Of, bana gel, bana gel, bana gel, bana gel.
Oy.
Ay
Emin misin Ege?
Evet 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 evet.
emin misin?
Çok emin. Hiç olmadığım kadar eminim şu an.
Aşkını bir sır gibi senelerdir.
Hadi beyler bir maç. Araçları güzel saklayın.
Araçları nereye saklayabiliriz ki?
Koş şuraya. Ya da oraya bir yere koy işte.
Buraya koydum, yapacak bir şey yok. Yer yok. Cenk Tesla'nı şuraya soksana, çatıya çıkarız.
arka var ama.
Bak beyler bir sürü kill çekeceğiz zaten.
Ya koy koy.
Kill çekmeye. Yani kafadan şu an 10 kill çekeriz win alsak. Ondan sakin oynayın. Rahat oynayın. Hiç böyle kill'lerden düşmeyin. Gel abi.
Bok var canım, bok var. Heh, ne var?
Ayrı oynamana hiç gerek yok abi. Ayrı oynamana gerek yok. Zaten kill çekersin.
Çok güzeldi oraya.
Burada çok iyi.
Oraya çıkmıyor ki.
Sağ eve mi geçsem ya burada mı beklesem anlamadım.
Tesla eve git.
Tesla'yı alıyorlar da.
Lan bizim eve geri gelmişler.
Alsınlar ya. Tesla her türlü gidiyor beyler. Tesla'yı boş verin.
Alsınlar araçları, alsınlar. Araçla bir işimiz yok bu saatten sonra. Yürüyerek de oynarız. Sol bagi.
Tepe gelmiş.
Eğim.
Adam takla attı.
Oğlum yapraktan görmedim ki adam. Aa baydım lan onu.
Helal.
Yanlışlıkla baydım he. Hadi lan kili ver lan. Verir mi ki kili hiç?
Buraya mı baydın?
Yok abi, şuradan bir yerden baydım.
Lan bakta kaldım. Hay anasını satayım ya.
Sen abi tutsana Cenk.
Çekme sen.
Onlara sıktım ben.
Kaçıyorum ben.
Zıpla geç bir tane.
Ha ben olmasam.
Şansımı- Lan oğlum şeye bak, takılı kaldı, bakta kaldı. Evin içine giriyordum pencereden.
Niye herkes bize sıkıyor?
Tek ortada biz varız.
Bir bagimiz duruyor sadece. Bir de Tesla duruyor. Tesla'nın tekerini almışlardır.
Bu alanda hayatta bizi çatıya çıkartmayacaklar.
Yok bir sıkma, bir sakin. Sakin ol. Gerek yok. Sakinleş. Oradan toptan baysan ne yapacaksın? Kafam atacaksın orada. Ama ben sana
3 kask var bir de ha. Çok az kırık.
bak çok sinirlendirdin beni şu an. Kanks. Üç çat mi hak ettin.
Ya hay Allah'ım ya. Bir ben mi varım ya?
Orman ne yaptı ya?
Efe adam deldi beni. Tutsana.
Adam yere yatarak sürüyor galiba.
Abi çok kapalı kalıyoruz istemsizce ya.
Ege Cihan abinin işaretlediği kaskı al.
Alan veriyor, alan veriyor, alan veriyor, alan veriyor, alan veriyor.
Aa, arkamız komple gelecek.
Oo, çok iyi alan ha. Yasnaya arkamız bomboş, bir de Yasnaya komple çıkacak. Hadi beyler. Tek sıkıntı olan şu an. Harbi çatıya çık.
Toros çıkıyor bak karşı mavide.
Tam çatı.
Herkes bize oynayacak ha.
Canım sen iki.
3 kask 3 3.
Nerede?
Bunun içinde.
Herkes bize oynayacak beyler.
Atladılar araçları.
Bravo Cengo.
Aha. Aha. Beni alabilecek var mı?
Ege geçebilir mi?
Aa oğlum kilim geldi lan.
Biri beni alabilir mi?
Smokladım Ege.
Nax oradan vurdu beni. Ama oradan gelecekler bak. Şurası var ya. Şurası. Araçla gelecekler herhalde. Adam full body atmış ya. Kaskına bir tane vurmamış ya.
Headshot vurdum şuna. Geliyor Toros'u.
Buraya kafaya gelecek onlar.
Bombaları yağlayalım abi. Daha 40 saniye var ya.
Of.
Bak böyle çatıya çıkın, en son zaten sollu bak, çok rahat oynarız. Bak şura alan ortası zaten.
Ben hiç piklemiyorum ya etrafa sağa sola.
Ben adam bak. Adam bana vurabiliyor, ben adamı vuramıyorum. Adamın duvarına gidiyor mermi. Şarjım 3.
Aa, sağa.
Beyler çıkacak her yer.
Hazırlanın 10 saniye. Boostları fullleyin, boostları fullleyin.
2-3 kill attım. 2-3 kill tıklayalım.
Atladılar şimdi araçları.
Onların maklarının tekerini aldım. O Toki çıkamayacak, o Toki çıkamayacak.
Notları yapıyor kendine.
Buggy üstüne çıkacak büyük ihtimal. O Toki'ye bakın.
Ben çatıya çıkıyorum.
Headshot'ı var.
Geliyor tekeri patlak makları.
Of. Smoke çekti etrafı var ya.
Smoke arayın beyler. Bak bir mak Tesla gidiyor oraya.
Aracı patlatsanıza.
Efe gel. Tamam Cenk gel. Can abi gel, Can abi gel, Can abi gel, Can abi gel.
Geleyim mi ben?
Hayır hayır.
Sola full focus.
Nereye kapatacağım?
Can abiyle Delenzi. Burada duracağım. Alan.
Baygın o baygın. Biri baygın oradan son bir.
Tamam şimdi oraya bomba atacağız abi.
Ben de mi geçsem diyeceğim de.
Beni de al giderken.
Tamam ben koşarak gidiyorum ya.
Hayır acele etmeyin, acele etmeyin. En son gelin, en son gelin. Geldi.
Kit basan falan yoktur değil mi ya saat sol.
Var mı orada hala? 150.
Ya biliyorsun bak şeyi.
Tamam, bomba atıyorum, bomba atıyorum abi.
Sağa doğru at. Sağ arkaya doğru at.
Vurdum vurdum onu vurdum. Tamam vurdum.
Helal. Helal oğlum, aldık hadi win'i beyler hadi.
Şura baygın.
Buggy benim solumdan gidiyor.
Beyler tamı tamına 9 tane bombam var.
Önümdeki şeyde durdu adamlar. Bir baygın.
Çok iyi. Hadi win maçı.
Sisin içindeler, iki sisin içinde. Abi bitti.
Helal.
Çok iyisin lan Cenk. Baygın o.
Toros.
İyisin. Soros Soros Soros.
Öldü.
4'e 4 müyüz?
Baygın baygın mantar baygın.
Mavi
Sis yolu yapıyorum, sis yolu
Mantar bir daha.
konteynere kafa atıyorum. 7 tane bombam var.
Kilim geldi.
Benim de bombam var, sis yolu yap.
O da o. Abi daha var. Aa gördüm onu piklerken biliyor musun? Ben onu piklerken gördüm. Loot
Lan.
Cenk dip durma bana.
sandım.
Cenk bana dip durma.
Alt dip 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 dip.
Beyler üstte altta üstte altta.
Bakma.
Üstte altta. Alttaki bomba çekti.
Alan dışılar zaten.
Alttaki bomba çekti Efe.
Attı Dante'ye.
Tamam bana atmadı.
Alttaki nak.
Çok iyi.
Ha üstte kaldı, üst kaldı.
Alan dışı Dante. Dışarı çıktı.
Efe soldan pikliyor. Efe sol.
Solda bomba atıyor sana. Ay. Küçük pencerede. Takası oyna abicim.
Aa buradan bakıyor, sağdan bakıyor.
Takası oyna.
Geleyim mi sana?
Efe geldim oğlum sana.
Geç geç abicim kaldırırsın.
Efe soldan pikliyor. Tam bombası kalmadı. Cenş'e geç.
E bende var boş 5 tane bomba var. Al attım.
Alta girip o da takas
Oğlum yatan matan var ya
Hayır
yaptı diyor.
galiba.
hayır hayır. Baygın baygın baygın. Biri baygın.
Lan 2'ye 2'siniz lan. Orada orada.
Biri baygın. Çek kill Efe. Helal.
Tamam vurdum bunu.
İşte bu lan, işte bu lan, işte bu lan.
Helalsin sen.
Çok iyi lan beyler.
Lan oğlum nasıl ne oldu biliyor musun?
Kapanışı ne yaptık çok iyi.
Ben o adamı orada gördüm. Dürbün açtım baktım loot var.
10, 13, 14 kill.
Şeyin loot'u.